Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ETS 2'deyiz. Arkadaşlar an itibariyle 1.52 versiyonu geldi. Hemen şöyle yakından da göstereyim. Arkadaşlar 1.52'nin ilk videosundayız. Şu an tarih 17.10.2024. Yani daha doğrusu ayın 16'sında gelmişti. O gece saat 11 gibi, 11 sularıydı. Zaten fazla da şey yapmamış. Gece yarısını 19 dakika geçiyor. Her neyse. Yani 12'ye 19 geçiyor şu an. Arkadaşlar yepyeni bir şey geldi. Gördüğünüz gibi Sürüş Akademisi geldi. <clears throat> Evet, Sürüş Akademisi geldi. Bakalım bu nasıl bir şey? Çok merak ediyorum açıkçası. Sürüş Akademisi nasıl bir şeymiş? Tamam. Ne diyor burada? Çekici şoförlüğün temelleri. Tamam. Bu da sanırım çok yakında çıkacakmış. 31 tane görevimiz var burada. Aç diyelim. Buradan tırımızı seçiyoruz. Scania S. Tabii ben giremediğim için bilgisayardan giremediğim için şu an iş yerinde olduğum için. Evet, sürüş tekniğini bize kısaca bahsediyor. Aşağıdaki senaryolardan profesyonel çekici sürüş adımı temsil etmektedir diyor.
Ne yapacağız biz şimdi burada? Burada çekeceğim temel geçim. Her neyse. Arkadaşlar böyle bir parkurumuz var. İlk görevimizi çok. Oo. Tabii internet biraz kötü. Ara sıra donma falan kasma yapabilir. Geri geri manevra. Yani bir sürü çeşitli parkurlarımız olacak bu şeyde. Tır ehliyeti alıyoruz resmen. Bakalım neler var. Tabii buradan da şeyi seçebiliyoruz. Görevimizi. O neymiş bakalım. Seçelim. Simülasyonu başlat. Ne diyor? Tamam. Enter. İngilizce bir şey yazmış. Onunla da enter. Tamam. Lan bunun Türkçesi yok mu ya? Ne yapacağız? Ne yapacağımızı bilmiyorum ki. Ha, şu yeşil alanı izliyoruz. Ha.
Senaryo başarısız mı? Ana kaldık. <laughs> Oğlum bu nasıl? <laughs> Lan bu nasıl bir şey? He, arkadaş bak. Talimatı takip etmek. Kurallar. Hedefler koltuk ve ayna ayarı. 2 ayna ve görüş açısı kontrolü. Ulan biz bunu şey yapmamız lazım. Bilgisayarda yapmam lazım. Burada da size puan veriyor galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Evet arkadaşlar, kısa bir video oldu. 7-8 dakikalık bir video. Bir önceki video. Ha, bu arada silecek farlar bilmem ne falan bir sürü şey var. Bunları yaptıktan sonra diğer etaba geçiyoruz. Şuraya. Ha, bu da çok yakında gelecek. Yani gerçekten değişik bir şey oldu. Zorlayıcı bir parkur. <laughs> Her neyse. Arkadaşlar sürüş akademisi <laughs> geldi resmen. Sürücü kursu açtılar ya. <laughs> Yani böyle bir şey olamaz. Her neyse, bir önceki videomda zaten bir tane güzel bir video paylaşmıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Bunu da ben paylaşacağım. Yarın eve geçtiğimde ilk işim bu videoyu paylaşmak olacak. 10 dakikalık bir kısa bir video. Ayrıca bu bazı şehirler değişmiş diye bir söylenti var. Bakalım neler değişmiş. Profil değil de diğeri.
Devam et. Mercedes yok yani. Renault var, DAF var, Scania var, Iveco var. Mercedes'i ben göremedim. Man da var. Mercedes yok. Yeni tır geldi mi acaba ya? Çok merak ediyorum. Çekici gezgine. Yok, büyük ihtimalle yine gelmemiştir. <clears throat> Biz yine de bakalım. SB buradaki zaten mod. Gerçi bu da mod. Ya yeni bir tane tır getirin ya. Bu kadar zor mu yani bir tane <laughs> tır getirmek? XD. Ha, bu XG Plus falan var ya, onların adını değişmişler. NGD. O nasıl bir şey? <clears throat> Her neyse. Arkadaşlar değişen fazla bir şey yok. Bakalım harita nasıl? Harita ne durumda?
Bazı şehirler değişmiş diyorlar da bilmiyorum. Neresi değişmiş ya? Evet arkadaşlar, detaylı bir şekilde bir bilgi sahibi değilim ama <clears throat> bir sonraki videomda daha detaylı bir şekilde şu sürücü kursunu, sürüş akademisinin daha doğrusunu videosunu çekeceğim ve paylaşacağım. Yani bu videom değil, bu video sadece temel bir bilgilendirme mesajı. Evet, bir sonraki videomda ilk şey yapacağız. İlk hamleyi yapacağız. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.